Şimdi konuşacaklarımızla ilgili önden bir soru sorayım. Sonrasında ben de rahat rahat devam edeyim. Bir insan ne kadar saçmalayabilir? Yani saçmalamanın sınırı ne kadardır? Bir de araya şunu ekleyeyim. Bir insan fütursuzca saçmalamasına rağmen o insanı takip eden, onu kanaat önderi gören ve onun arkasından ilerleyen topluluğa ne denir? Kimden ve kimlerden bahsettim çıkaramazsın çünkü ülkede az önce bahsettiğimden çok fazla var. Dinledikleri adamın ne kadar saçmaladığına ve söylediklerinin ne kadar gerçek dışı olduğuna bakmayan, sadece söyledikleri hoşuna gittiği için bu adamı destekleyen bu kitle bir de gelip söylenenleri hayır bunlar gerçek, siz yanlış biliyorsunuz diye bize dayatıyor.
Ah, kulakların çok iyi ama maalesef beynin yok.
Popüler olmak için internette saçma sapan hareketler yapan bir sürü insan var. Konumuz bunlar değil. Konumuz hali hazırda popüler olup sürekli saçmalayanlar. Yıllardır televizyonda olan ve son dönemde YouTube'a da girmiş olan Türkiye'nin önde gazetecilerinden sayılan bir adam var. Kendisi menfaatleri uğruna her şeyi söyler. Bir de kankisi var, Celal Şengör.
Ya ben Portekiz'de kızların güzelliğine hayret ettim. Biliyorsun dünyanın en meşhur porno yıldızlarından biri ve çok güzel bir kız. Şeydir, Portekiz.
Öyle mi bilmiyorum.
Evet.
Bu iki yüzün birbirine baka baka kararmışlar. Arkalarında da kocaman bir kitle var. Onların da zihinlerini karartıyorlar. Propaganda bir işi, bir düşünceyi, bir inancı başkalarına tanıtma, yayma, öğretme amacıyla yapılan çalışma. İşte az önce bahsettiğim bu adam CHP'nin propagandacısı. Kendisinin tek işi sosyal medyada iktidar düşmanlığı yapmak. Gerçi sosyal medyada destek almanın ve popüler olmanın da en kolay yolu bu. Son dönemde CHP tarafından parlatılan bir kadın var. Hani geçtiğimiz programda da konuşmuştuk, Sinem Dedetaş. İşte Sinem Dedetaş'ın propagandasını yapma kervanına bu sefer Fatih Altaylı da katıldı. Ha, Fatih Altaylı demişken bu programda uzun uzun konuşacağız kendisini. Çünkü bu hafta saçmalamanın sınırlarını aştı.
Yazı yok.
Eşekler de sallıyor. Onların ruhu var mı? Kuyruğunu da sallıyor hatta. Ben çok fazla.
Tabii onun da var. Ne zannediyorsun?
Var mı?
Var tabii. Oradan geliyor seninki. Biraz daha ilerlemiş.
Kendisi dedi ki,
Şimdi daha öte bir şey söyleyeyim mi sana? Sinem Dedetaş keşke Cumhurbaşkanı adayı olsa. Bak bunu sen burada sinema, belki Sinem sinemada konuştuğun bir şey ama baktığın zaman modern, iyi iş yapmaya çalışan, akıllı, başlı ve kadın niye olmasın derim yani. İsterim açıkçası. Yani bana desen ki CHP'den istediğin kişiyi Cumhurbaşkanı adayı göstereceksin. Vallahi Sinem Dedetaş'ı gösterebilirim.
İyice saçmalamış.
Gerçekten bu
Maalesef Kemal Bey cidden söyledi bunu. Sinem Hanım galiba Fatih Altaylı'nın yeni sponsoru olmuş ki kendini övdürüyor. İstanbul'u geçtim, bir de Cumhurbaşkanlığı düşünüyor. Siz daha İstanbul deniz hatlarını yönetemeyip zarar ettirmiştiniz. Şimdi ülkeyi mi yönetmeyi düşünüyorsunuz? Bir de kendinizi gazetecilerinizi övdürüyorsunuz. Ülkedeki solcu gazeteciler solcu siyasetçilerin reklam ajansı gibi çalışıyor.
Tabii efendim.
Bu hafta Fatih Altaylı'nın tek sıkıntısı Sinem Dedetaş'ı Cumhurbaşkanlığına aday olarak görmesi mi? Maalesef değil.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Önceki saçmalıklarına bir de ekleme yaptı. Dedi ki ben S-400'leri Türkiye kullanmayacak dediğimde işte bana S-400'ler şerefimizdir diyen bağnazlar şimdi ne yapacak demiş. S-400'lerin satılmasına tepki göstererek.
Iron Dome değil, o İsrail'in gibi. Bizimki çelik kubbe değil mi? Çelik kubbeyi yaptık diyor ve böylelikle S-400'e ihtiyacı kalmadığını söylüyor. Şimdi kullanamadığı, çünkü şey de öyle demiş, Forbes demiş, kullanamadığı demiş, S-400'leri Hindistan veya Pakistan'a satmak için görüşmeler yapıyor. Şimdi çok merak ediyorum ne diyecekler. Bana S-400'ler olmazsa olmaz, S-400'ler şanımızdır, şerefimizdir, haysiyetimizdir diyenler ne yapacaklar?
Fatih Altaylı, Türkiye S-400'leri kullanmadı diyorsun da Türkiye hava saldırısına mı uğradı da S-400'leri kullanacak? Maalesef muhalefetin en ünlü gazetecisinin zeka seviyesi bile bu.
Ben salak mıyım?
Salaksın.
Evet salağım.
Evet tabii.
Tabii salağım.
Salaksın.
Yani S-400'leri kuşlara, leyleklere mi atacağız? Sen bunu sapan falan mı zannediyorsun? Bunun izleyicileri de buna maymun gibi alkış tutuyor. Herhalde pipet falan sanıyor, böyle canın sıkıldıkça çıkaracaksın. 3-4 atış yapacaksın. Cidden bizim sizinle ve sizi takip eden kitleyle işimiz çok zor.
Senin ne işin var burada?
Kimin ne işi var burada?
Senden başka kimse var mı oğlum?
Dur bir bakayım. Aa yok.
Ne işin var dedim?
Nerede?
Kazanın içinde.
Bu kazanın mı?
Hayır, başka kazanın.
Aa, başka kazan da mı var?
Kemal Kılıçdaroğlu'nu anladığımız günlerdeyiz. Kendisi merkepler adam olur, sen adam olmazsın demişti. Ben demedim, zamanında çok sevdiğiniz Kemal Kılıçdaroğlu dedi size bunu. Kemal Kılıçdaroğlu'nu siyaseten desteklediğimiz ilk an olabilir.
Pirom da öne geçti ha.
Karısı kocası var.
Vallahi bir puan önde şu an.
Çünkü Fatih Altaylı Kemal Kılıçdaroğlu'nu haklı çıkarmak için her şeyi yapıyor. Geçtiğimiz günlerde hani İmamoğlu bir parti düzenlemişti. Günlüğü 300 bin euro olan bir mekan tutup. Biz de bunu eleştirmiştik. Hatta eleştirdiğimiz için biz de eleştirilmiştik. Fatih Altaylı da bu konuda bizi eleştirenler gibi İmamoğlu'nu savunmaya kalktı. Dedi ki Cumhurbaşkanı işte şu ülkeye giderken şu kadar harcamalar yapıyor. Buraya giderken yanında bu kadar kişi götürüyor.
Ekrem İmamoğlu'nun Paris'te yapmış olduğu İstanbul'un olimpiyat adaylığı ile ilgili lobi çalışması yapılan tanıtım toplantısı değil. Çünkü olimpiyat sırasında bunu yapmak mümkün değil ama bir lobi çalışması olan ve bayağı da birileri gelmiş. Ben gitmedim bilmiyorum ama söylenen, gidenlerin söylediği epey bir spor adamı falan filan da gelmiş oraya. Ha, gelmeleri illa Türkiye'den yana oy vermeleri anlamına da gelmez yani öbür gün olimpiyat adaylığı söz konusu olduğunda ama söylenen rakamlar, senin burada söylediğin rakamlar yola çıkıyorum 200 bin euro diyorlar değil mi? Şimdi Cumhurbaşkanı son Amerika seyahati, bırak değeri kalan her şeyi. Son Amerika seyahatine bir adet Boeing 747, bir adet Airbus A340, bir adet Airbus A330, bu üçü de iri gövdeli dev uçaklar. Bir tane Airbus A319 ve bir adet de Cumhurbaşkanı'nın makam araçlarını taşımakla görevli askeri nakliye uçağıyla gittiler. 5 uçak. Bu da bildiğimiz. Bu 5 uçağın bırak her şeyini, yakıt parası en az 1 milyon dolar falandır. Ayrıca İstanbul Belediyesi geçmiş dönemde AKP zamanında da böyle çeşitli eventler, çeşitli organizasyonlar falan yaptı. Oralarda da büyük paralar harcandı.
Tamam da biz bunu da eleştiriyoruz. Öncelikle İmamoğlu'yla Tayyip Erdoğan'ı asla yan yana koymamakla beraber İstanbul Belediye Başkanı ve Cumhurbaşkanı'nı yine asla yan yana koymamakla beraber ikisinin de yaptığı yanlış. Ama siz yanlış yapıyorsunuz, böyle olmaz, şöyle olmaz deyip kendiniz aynı şeyi yapınca sizin yaptığınız harcamalara bak diyorsunuz. Hani yanlıştı? Biz yapınca yanlış, siz yapınca doğru mu oluyor? İkisi de yanlış. Yanlışa yanlış demeyi bilmiyorsunuz.
Ben salak mıyım? Salaksın. Evet salağım.
Her videonun altına gelen bir grup var. Kime eleştirsek
Sen kimsin ki Fatih Altaylı'yı eleştiriyorsun? Fatih Altaylı'yı eleştirmek senin ne haddine?
Sen Fatih Altaylı kadar zeki misin?
diyen bir kitle var. Onlara da buradan açık mesaj verelim. Kimseye bu kadar biat etmeyin. Herhangi birini eleştirmek için ondan kat kat iyi olmaya gerek yok. Mesela Şahan Gökbakar'ı eleştirmek için benim Şahan Gökbakar'dan iyi oyuncu mu olmam gerekiyor? Kendisi bu ülkenin en iyi oyuncularından biri. Çok iyi Atatürkçü rolü yapıyor.
Yok yok, bu bir şifre değil. İçimden geldi, öylesine laf sokayım dedim. <laughs> Bak. Bak.
Disney Atatürk'e soykırımcı diyor. Şahan Gökbakar piyasada yok. Niye? Belki cebine dokunurlar. Aylarca böyle kış uykusuna yatmış gibi ortalıktan kayboluyor. Ama bu Recep İvedik en ufak bir hükümet eleştirisi yapacağı zaman gene araya Atatürk'ü dayıyor. Recep İvedik demiş ki 10-15 yıla Suriyeli ya da Afgan belediye başkanları görünce aklı başına gelecek bu halkın. Atatürk ve silah arkadaşlarının yüz binlerce şehidin kanlarıyla kurtardığı bu güzelim topraklara sığınmacı diye Afganların doldurulmasını aklım almıyor. Şimdi öncelikle kimse ülkede kaçak istemiyor. Burayı açtıysak devam edelim. Şimdi işine geldi ya, gene Atatürk'ün arkasına çok güzel sığındın. Siz var ya siz sözde Atatürkçüler. Konu BENJAMİN mi Atatürk mü olunca hep Benjamin'in yanında durun. Ama konu iktidar eleştirmeye gelince en büyük Atatürkçü yine siz olun.
Lan
Git! Fırsatçı pezevenk!
Konu Atatürk'ün ortaya koyduğu değerler olunca en uzak olan sizsiniz. Ama Atatürk üzerinden primle bir şeyler kazanmak olunca söz konusu ilk atlayan yine sizsiniz. Mesela İzmir Belediye Başkanı demiş ki biz bozkurt işareti yapan bir futbolcunun heykelini İzmir'e yapmayız. Biz de zaten sizin böyle bir şey yapmanızı beklemiyoruz. Eğer birileri sözde zafer işareti yapsaydı onun heykelini dikmek için sıraya girerdiniz. Ah Türk siyasetçiler ah, keşke şu arsızlığınızdan azıcık vazgeçseniz. Biri orada saçmalıyor, biri burada saçmalıyor. Oy oranı %0.07 olan adam çıkıp diyor ki istesek Türk siyasetindeki her şeyi değiştiririz.
İyice saçmaladın ha. Kendi ağzına diyorsun. Tamam. De gitsin.
Beyefendi bence siz önce oy oranınızı değiştirin. 0.1 yapın bari. Büyük lokma yiyin ama bu kadar büyük konuşmayın. Ülkedeki en popüler şeylerden biri de siyasetçilerin bu kadar büyük konuşması. Yapamayacakları şeyleri söyleyip söyleyip duruyorlar. Sürekli vaatleri dayıyorlar ama asla gerçekleştirmiyorlar. Bunu keşke sadece muhalefet yapsa ama maalesef bunu iktidarda yapıyor. Belediye seçimlerinin kaybettiği günden beri değişim, değişim, değişim diyen Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'nin 23. yılındaki konuşmasında da gene değişim mesajı verdi. Gerçekten değişime de başladı. Kadroları hiç görmediğimiz isimlerle dolduruyorlar. Mesela Murat Kurum'u Çevre ve Şehircilik Bakanı yaptılar. Fahrettin Koca'yı Sağlık, Süleyman Soylu'yu da İçişleri Bakanı yaparsanız gerçekten yepyeni, yenilenmiş dinamik bir AK Parti kadrosu göreceğiz. Halkın istemediği, geride bıraktığı, oy vermediği insanlarla böyle yol yürümeye devam edip bu insanları size oy veren insanların gözüne sokmaya devam ederseniz yolda kalacaksınız. Halk artık vaatlere değil, icraatlere bakıyor. Sonraki programda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenip bir de eleştirilerinizi ve fikirlerinizi yorum olarak aşağı yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca kanala maddi destekte bulunmak isteyenler de katıl üyesi olabilirler. Sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.